Her zaman olduğu gibi özenle dekore edilen ve farklı tarzlarıyla dikkat çeken evlere konuk olmaya devam ediyoruz. Bugün Hadımköy Tepekent villalarındayız ve Vardar ailesinin evine konuk oluyoruz. Yaklaşık olarak herhalde metrekaresi 500 metrekare diyebiliriz. 7+2 oda sayısı evdeki.
Merhabalar, ben Mimar Başak Sabuncuoğlu. Yaklaşık 14 yıldır mimarlık yapmaktayım. 5 yıl önce Vardar ailesiyle yollarımız kesişti. Vardar ailesi 4 kişilik bir aileden oluşuyor. Hayvansever bir aile. Kendileri 2 kedi, tavukları, balıkları, kuşlarıyla birlikte güzel bir doğa yaşamı sürdürüyorlar. Onlarla yollarımız kesiştiğinde sürdürülebilirliğe ve biyofilik tasarıma çok önem verdiklerinden bahsetmişlerdi. Biz de mümkün olduğunca bu yapısalı koruyarak tasarım yapmaya çalıştık. Ev 3 katlı triplex bir villadan oluşuyor. 7 odası, 2 salonu, bir hamam, bir antika odası, bir spor odası olmak üzere oldukça çok bir oda sayısına sahip. Ev sahibimiz kendisi bahçe mobilyacısı üreticisi olduğu için dış mekanda raftanlar, iç mekanda hakiki masif ahşap sandalyeler ve koltuklarla güzel bir tasarım elde ettik. Doğayla iç içe, uyumlu, huzur verici bir tasarım yaptık.
Şimdi kış bahçeleri aslında giderek hayatımızın daha büyük birer parçası haline gelmeye başladı.
Kış bahçesinde özellikle modern, sanatsal öğelerin olduğu, rustik dokunuşların olduğu bir tasarım yapmak istedim. Doğal taşlarla, mermerlerle, ahşap dokunuşlarla da doğayla iç içe bir hava yaratmak istedik. Ev sahibi sanat eserlerini çok sevdiği için sanat eserlerini balkonun bu bölümünde değerlendirmek istedik. Kış aylarının vazgeçilmezi etanollü şömineyi de buraya dahil ettik diyebilirim. Mümkün olduğunca doğayı içeriye taşımak istedik. O yüzden de <clears throat> yeşil bitkilerle, ahşaplarla bir kombin yaratmak istediğimizi söyleyebilirim. Perdeleri koymamızın sebebi bu taşın soğukluğunu almak istememiz. Perdeyle birlikte daha sıcak bir ortam yaratmak istedik diyebilirim.
Şimdi bu evin aslında ilgi çekici oda tercihleri var. Biraz sen bahçede de bahsettin. Oyun odası, hamam gibi çok farklı aslında spor odası gibi başka başka aktivitelere hizmet eden odalar bu evde tercih edilmiş. Biz şimdi oyun odasından başlayacağız. Orada da neler yaptığını birazcık senden dinlemek istiyoruz.
Tabii ki.
Şimdi evin oyun odasındayız ama aynı zamanda burası bir sinema odası, TV odası gibi de planlanmış.
Bu odayı Vardar ailesi oyun odası olarak istedi. Normalde burası evin salon bölümüydü. Onlar yemek masası ve sandalyelerini kış bahçesinde kullanabildikleri için o yüzden bu odada bir bilardo masası konumlandırıp odanın odak noktasını burası olsun istedik diyebiliriz. Çevresindeki altın renkli aydınlatmalar ve neon aydınlatmalarla birlikte de bu bilardo masasına vurgu yaratmak istedik.
Evin bu cephesindeki aynalar, burası gün ışığı çok fazla almayan bir bölüm olduğu için bir cephesini ayna kaplayarak daha geniş bir hacim olmasını istedik diyebilirim.
Evet.
Onun dışında odada derin maviler kullandık ve sanatsal tablolar. Onun dışında ergonomik koltuklarımızla ve gri ve kahverengi tonları kullanmamızın sebebi de rahat ve huzurlu bir ortam yaratmak aynı zamanda diyebilirim.
Hı hı. Hiç duvarların olmadığı son derece geniş bir yatak odası burası. Odanın odak noktasında bir spa merkezi konumu da olan <laughs> bu küvetli alan var bence. Renk kullanımları da çok sıra dışı. Şeftali tonlarını görüyoruz mesela. O kadar sıcak bir atmosfer yaratmış ki ve siyahla oluşturduğu kontrasta bayıldım diyebilirim.
Bu bölüm villanın iki odasının, iki salonundan bir tanesiydi. Vardar ailesiyle bir araya geldiğimizde bu evin bu odasının çok güzel güneş alması ve metrekare avantajından dolayı da burayı yatak odası mekanı haline getirmek istedik. Çalışmalarımız da bu yönde oldu diyebilirim. Çağdaş öğelerle harmanlaşmış hem endüstriyel tarzın, hem sanatsal tarzın, hem biyofiliğin, hem modernin olduğu mekan haline getirdik diyebiliriz. Bu oda aslında giyinme bölümü, yatak bölümü, banyo bölümü olarak üçe ayrılmış bir oda. Fakat burada vurgulamak istediğim şey keskin hatlarla bölmek yerine daha yumuşak bir şekilde odayla bütünleşmesini sağlamak istedik. Bu yüzden öncelikle giyinme bölümündeki dolapların her iki tarafını da reflekte cam yaparak hem odayla bütünleşmesini sağladık hem de yatağı estetik bir yatak başı olarak kullanmak istedik diyebilirim.
Evet.
Onun dışında bir platformla ve yer yer bölücü aynalarla bu banyo bölümünü ayırmak istedik. Burada da dediğim gibi odanın bütünlüğünü bozmak istemedim. Doğayla iç içe olmaya önem gösterdik. O yüzden zeminde ahşap kullanarak, seramikler kullanarak ve bitkilerle aydınlığı da en verimli alacak şekilde camlarımızı kullanarak daha doğayla iç içe bir alan yarattık diyebiliriz.
Lavabo alanı da son derece ikonik. Bence orada da yine senin dokunuşlarını biz çok böyle rahatlıkla görebiliyoruz.
Evet.
Duvar kağıdı kullanmışsın mesela.
Hollywood, evet, Missoni duvar kağıdı kullandık. Endüstriyel bir tarzda olduğu için bunun keskinliğini kırmak için açıkçası daha geometrik çizgilerin olduğu, daha tatlı geçişlerin, renklerin olduğu bir duvar kağıdı kullanmak istedik.
Tomris ve Tibet'in odasındayız. Burası paylaşımlı. Kardeşler burayı paylaşıyorlar. Birisi 4,5 yaşında, bir diğeri 6 aylık bir bebek.
Evet.
Dolayısıyla malzeme seçimlerinde doğal vurgular görüyoruz.
Kesinlikle öyle. Malzeme seçimlerimizde hava alır duvar kağıtları, masif ahşap mobilyalar kullanmaya özen gösterdik diyebilirim.
Şimdi başka bir dünyaya girdik. Aslında son derece modern iç hacimlerin olduğu bir ev burası. Ama bu kez burada son derece klasik parçaların, Antika ruhunu bence sonuna kadar hissettiğimiz bir alan.
Ev sahibi aynı zamanda bir koleksiyoner. Uzun yıllardır bu koleksiyonu tamamlamaya çalışıyor diyebiliriz. Hala da bitmemiş bir koleksiyon burası.
Müzik kutuları da var mesela. Bu 70'ler olabilir, hatta 50'ler bile olabilir belki.
Evet. Olabilir, evet.
Müzik kutularını çok uzun süredir görmüyoruz. Eskiden böyle dev gibi olurlardı. Yine birçok aslında plak koleksiyonu da var.
Kesinlikle.
Radyolar da bence çok vurucu. Dolayısıyla böyle bir kendi içinde oturma alanıyla çok güzel, sıcak bir şekilde kurgulanmış. Burada vakit geçirmek harika oluyordur diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi bu evde bir hamam var. Çok sıra dışı bir seçim olmuş ve gerçekten tam anlamıyla bir Türk hamamı formunda yaratmışsınız orayı.
Bu hamam alanında da sanat eserini es geçmedik. Duvarda da bir kadın figürü kullanmak istedik.
Şimdi bu katta bir de spor odası var. Aslında bayağı tam teşekküllü bir şekilde hazırlanmış. İçinde de yok yok.
Evet, ev sahibimiz spor yapmayı çok seviyor. Hem kendisi diyetisyen hem sporcu bir kişiliği var. O yüzden evinde spor odasının olmasını istedi diyebilirim.
Başak, teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sıra dışı bir evdi. Umarız izleyicilerimizin de çok hoşuna gideceğini düşünüyoruz. Bir kez daha sana teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Evim Dergisi ile bir çekimin daha ne yazık ki sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kapanışı yapmadan önce kısacık bir hatırlatma. Eğer bize abone olmadıysanız abone olmayı ve yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.